Soru. Şekildeki dikdörtgen prizmasında bir miktar su bulunmaktadır. Prizma için ayrıtları 1, 2, 3 olan demirden yapılmış bir dikdörtgen prizması atıldığında su kaç santimetre yükselir? Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu soruda şöyle bir hata var. Yani soru şu şekilde düzeltilir. Tamamen suya battığına göre demesi gerekiyor. Yani bunu demese soruda eksiklik olur. Normalde şöyle bir şey. Biz bunu suya attığımız zaman, yani şöyle bir prizmamız var. Ayrıtlarımız şu şekilde. Şurası 1, burası 2, şurası 3. Bunu atarsak şu attıktan sonra şöyle bir suyumuz şöyle bir yükselme olur. Şöyle bir yükselme olur. Bak şu kısmın şu şöyle bir ilk duruma göre bir yükselme olur. Şimdi şöyle bir şey var. Tamamen attığımız o cisim bizim şu yükselen kısımdaki suyun hacmine eşit olur. Yani bu prizmanın hacmiyle şu küçük prizmanın hacmiyle buradaki şu yükselen kısmın hacmi eşit olur. Şimdi buradaki yükselen şuradaki yüksekliği ben x desem. Taban ayrıtımız buradan 4. Şuradaki taban ayrıtımız 6 ise biz bu kısmı şöyle bir prizma gibi düşünsek. Şöyle bir prizma gibi düşünsek. Bu prizmanın hacmi, yani o yükselen kısım x çarpı 4 çarpı 6 değil midir? Bu hacimle şuradaki prizmanın hacmi birbirine eşit olur. Bunun hacmi nedir? Şu ayrıtlarımız 1 çarpı 2 çarpı 3, yani prizmanın hacmi. Bunları sadeleştirdiğiniz zaman x'imiz kaç olur? 1 bölü 4, yani şuradaki suyun yükselme miktarı 1 bölü 4 olması gerekir. Bu şey vardı eskiden mesela fizikte de belki hatırlıyorsunuz, bazen hani özel bir durumu olmayan suyun hacmini ya da bir cismin hacmini suyun içine atarlar. Ya taşan kısmıdır ya da yükselen kısmı kadardır. İşte bunu attığımız zaman buradaki şu hacimle bu yükselen kısmın hacmi birbirine eşit olur. Yükselen de bir dikdörtgenin prizmasıdır. 17. sorumuz var. Şöyle bizim dikdörtgenin prizması şekli bir kutunun A köşesinde bulunan bir karınca kutunun yüzeyini ilerleyerek M köşesine geliyor. Şuradan A'dan şu M yüzeyine geliyor. Şu şekilde geliyor. Karıncanın alabileceği en kısa yol kaç birimdir diyor. Bu tarz sorularda bizim yapmamız gereken bu yolu en az olması için, en kısa olması için düzlemsel hale getirme. Ben şu yüzeyi, mesela bu ön yüzümüzdür. Şu sağdaki yüzümüzdür. Ben sağdaki yüzü şöyle şu ön yüzle düzlemsel hale getiriyorum. Hani karton gibi düşün. Açarsanız şöyle düzlemsel hale getirirsek M noktası ise burası M noktası. Mesela buradaki uzunluğumuz 5 ise şurası da 5. Şuradaki yüksekliğimiz ise şurası da 8 olur. Bak şurası artık bir düzlemsel oldu.
Şurası artık bir düzlemsel oldu. Bizden ne istiyordu? Şuradan şuraya A'dan M, M'yi buraya getirdiğimiz için bizden istediği en kısa yolumuz şu yolu istiyor. Artık bizim yapmamız gereken şu uzunluğu bulmaktır. En kısa yolumuz budur. Alacağı en kısa yolu bu. Burası 5'ti. Şurası 5 ise burası da 5 olduğu için. Dik üçgenimiz var. Şurası diktir. 8 var. Burası kaçtır? 15. 8, 15. Şuradaki alacağı en kısa yolumuz kaç olması gerekir? Özel üçgenden 17 olması gerekir. Şekildeki 18. sorumuz. Şekildeki dikdörtgen prizmasındaki bir kutunun A noktasında bulunan, A köşesinde bulunan bir karınca kutunun yüzeyinden ilerleyerek P noktasına varacaktır. Karınca alacağı en kısa yol kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey var. Bu soruda hani ihtimalli bir sorudur. Biz şuradaki yüzeyi şöyle bir şey buraya açtık. Şöyle düzlemsel hale getirdik. Mesela 4 ise şurası da 4, burası 5 ise şurası da 5. Bir de şurada bir dikdörtgenimiz vardı. Şu küçük kesiti ben buraya şöyle sadece şu kesiti buraya açarsak P noktası buradan, şurası yüksekliğimiz 5 ise burası 5. Şuradaki 2 ise şurası 2 olduğundan burası da 2 olur. Şu karıncanın aldığı şöyle bir yol düşünsek. Şimdi 5, şurası 12, toplam ne olur? Şu uzunluğumuz bak burası 13 olur. Bu aldığı bir yoldur. Aldığı bir yoldur. Başka bir yolumuz daha var. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bu 13'ten şimdi karınca bu şekilde de gidebilirdi. Bir de şu üstten de gidebilirdi. Üstten de şöyle ben farklı bir şöyle çizeyim. Üstten de şöyle gitseydi eğer, hani şöyle bir yol izleseydi bu ne olurdu? Bunu da denememiz gerekir. Bu sefer üstteki yüzeyi şöyle düzlemsel hale getiriyoruz. Şöyle ön yüzle şöyle düzlemsel hale getiriyoruz. P noktası buradaysa şu P noktasını getirelim. Karıncanın izlediği şu yolumuz olsun. 2 ise 2, burası 6 ise şunun tamamı 6, burası da 4. Mesela burası 4 ise şurası da 4. Zaten şuradaki yüksekliğin 5 olduğunu biliyoruz. Bir de şöyle bakalım. Bu ne çıkar? Şimdi buradaki bir dik üçgenimiz ortaya çıktı. Yani üstteki yüzüğü düzlemsel hale getirdiğimiz zaman. Buradan 9'un karesi artı 4'ün karesi nedir? 16 artı 81 kök 97 mi olur? Şimdi kök 97 aldığı bir yol var, bir de 13 var. Yani bu kök 169'dur. Şimdi bizden en kısa yolu istiyorsa biz en kısası şu kök 97. Yani karıncanın şu şekilde hareket etmesi değil de şu üstten gitmesi daha kısa olur. Alacağı en kısa yolumuz buradan ne olur? Kök 97 olması gerekir.
Dikdörtgen prizması şeklindeki bir kutunun A köşesinde bulunan bir karınca kutunun yüzeyine ilerleyerek P noktasına varacaktır. Karıncanın alacağı en kısa yol kaçtır? Yine ihtimali bir sorudur. Mesela ben bunu şu üstteki yüzeyi buraya şöyle şuraya açarsam P noktası burası 1 ise P'yi buraya getirsek karıncanın alacağı en kısa yolumuz budur. Eğer bu şekilde düşünsek burası 1, yüksekliğimiz 5 ise şurası da 5. Şurada bir dik üçgenimiz var. Şimdi buradaki yüksekliğimiz 5, burası da 7'dir. Şu şekilde hareket ettiği zaman 5'in karesi artı 7'nin karesi kök 74 olur. Yani şuradaki yüksekliğimiz 5'ti. Şuradaki taban ayrıtımız 1, buradan geliyor. Şurası 1'di. Buradan 1, buradan da 6, buradan da 7 olur. 7'nin karesi artı 5'in karesi kök 74 olur. Bu şekilde sağdaki şöyle yüzey üzerinden giderse alacağı bu yoldur. Bunu bir de şöyle düşüneceğiz. Yani ihtimal dahilindedir. Düşünmemiz gerekiyor. Şimdi karıncanın hareketiyle ilgili bir yol söylemediği için ben bunu şöyle düzlemsel hale getirsem burası 1 ise P noktası burada, şurası da 1 olur. Şimdi burası da 5'ti. Şöyle bir şey. Ben burası kaç oldu? 6 oldu. Şuradaki uzunluğumuz tabanımız da 6. Burası ne çıkar? 6 kök 2. Şimdi 6 kök 2 dediğimiz buradan kök 72'dir. Şimdi şöyle gitseydi kök 74 alırdı. Bir de şu üstten şöyle gitseydi eğer, şöyle şöyle gitseydi en kısa yolumuz buradan kök 72 alırdı. Hangisi daha küçüktür? Alacağı en kısa yolumuz buradan kök 72 olması gerekir. Bu şekilde arkadaşlar, bundan sonra anlatacağımız konu küp olur.